Hikaye nerede başlıyor? Hikaye Kuzeydoğu Afrika'da, yani bugün Habeşistan olarak bilinen topraklarda başlıyor. Kahve bitkisi bu topraklardan dünyaya yayılmış.
Hı hı.
Önce 11. yüzyıldan itibaren Arap Yarımadası'na intikal ediyor ve yavaş yavaş Orta Doğu'da yayılmaya başlıyor. Fakat bizim kahveyle direkt ilişkimiz 1543'te Özdemir Paşa'nın, ki Kanuni Sultan Süleyman'ın bir paşasıdır, Yemen'i fethetmesiyle başlıyor.
Hı hı. Hımm.
Yıl 1543'tür. Özdemir Paşa Yemen'i fetheder ve o zamanlarda adet olduğu veçile fethedilen topraklardaki önemli unsurlar saraya getirilir ve padişaha sunulur. Dolayısıyla kahve de İstanbul'a gidiyor ve Topkapı Sarayı'nda Kanuni Sultan Süleyman'a kahve ikram ediyor, çevresindekilere de.
Hı hı.
Ve o tarihten itibaren gerçekten kahve önce İstanbul'da, daha sonra da imparatorluğun geri kalan kısmında son derece popüler hale geliyor.
Hı hı.
İlk kahvehanenin açılış tarihi de 1555'ler.